Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben, ben açtım.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki İkra Su bu sene birinci sınıfa başladı. Ee, okuma yazma öğreniyor. Biz de onun daha iyi öğrenebilmesi için böyle bir etkinlik yaptık.
Ben açtım.
Etkinliğimizi şimdi sizinle paylaşmak istiyoruz. Çok güzel anneciğim.
Açtım.
Şimdi böyle e, kağıtlara, küçük kağıtlara İkra'nın e, bu zamana kadarki öğrendiği kelimeleri, harfleri yazdık. Tamam mı? Değil mi annem? Ve e, buraya attık. İkra Su buradan bir tanesini seçecek ve bize okuyacak. Okuyamadığını tekrardan geri içine atacağız. Tekrar okumasını sağlayacağız.
Evet.
Burada da e, bir okuma kağıdı var öğretmeninin verdiği. Bunu sizlerle beraber İkra bize okuyacak.
Okuyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım başla.
Başlıyorum. Hızlı yapıyorum. E.
Evet, önce bize göster, tamam mı?
Tamam, hadi size göstereyim.
Tamam, bu E, doğru. Devam.
Ata.
Evet, bakayım. Ata. Harikasın İkra Su. Eğer İkracığım, sana da bir ödül vereceğim.
Ne?
Hazır mısın ödülünü duymaya?
Ne?
Eğer e, seçtiklerini he, hepsini seçersen, hiçbir tanesini yanlış okumazsan, hani okuyamadıklarını tekrar içine koyacağız dedik ya.
Evet.
İçine koymazsan, hepsini oradakilerin e, okursan iki yüz T L para kumbarana atacaksın.
iki yüz T L.
Ha, iki yüz T L.
yüz T L.
iki yüz T L kumbarana atacağız. Sana ödül. Hepsini okursan. Oku.
Tat.
Evet. Okuduğunu buraya koy. Şuraya yanını da koyabilirsin. Heh.
Tane.
Bakayım. Hayır.
Ay şey.
Karıştırdın.
Evet, karıştırdım. Nane.
Evet. Koy oraya.
Buraya mı koyayım?
Hı hı.
Şöyle koyayım.
Ama görmedik ki.
Hı? Görmedim. Şöyle o zaman.
Heh, tamam, oku. Gördüm şimdi.
N, A, an.
Hayır. Hı, A. Birleştir.
N, A. Na.
Evet.
Hangisini seçeceğim? O şu düştü. Hangisini seçeceğim? Seçeceğim. <gasps> İyi ki de bana şans getirdi.
Bakayım. Annem.
Anne.
Annem.
Tane.
Harikasın. Çok güzel ilerliyorsun.
Ay açamadım. A N E.
Hı?
Bak şöyle göstereyim önce. Öyle okudum.
Hı. Tekrar oku.
Tamam. N N E N
Hayır. Hı? E.
N E
E. N.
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 Şöyle.
Onu ikili ikili okuyorduk.
Evet. An an.
Evet.
N N.
Evet. Onu yanlış yazmışsın çünkü.
Evet. Göstermiyorum. Anne.
Annem.
Çünkü iki tane anne.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım parayı alacaksın gibi sanki.
Ten.
Ten. Aferin sana. Hadi hızlı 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 hızlı. Bakayım. Evet.
Ta. T.
Evet.
A. Tın.
Ta.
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 Hızlıca açıyorum.
Evet.
Ay bu ne be? He, net.
Hı hı. Evet, görüyorum.
Nene.
Evet.
N, N.
Kim?
Göstermedim.
Evet, enmiş.
E, Et.
At mı et mi? Evet, etmiş. Doğru.
N, N.
Evet, doğru.
At.
Evet.
Anten.
Bakayım.
Bak ben de geçeyim.
Aferin sana. Devam.
Ben sana vereyim, sen de bak.
Tamam.
A, N, T, ay, T.
Evet. Evet, şu anda en zorlandığına geldik İkracığım. Birleştir bakayım onu.
A, N, T, An,
Aferin. <laughs> En zorlandığını kolay bir şekilde okudun. Aferin sana.
Ant.
Hayır.
Ta, T, A, N,
Tamam, oku, birleştir.
An,
Hayır. Hadi. T, A, N.
M, A, N, Tan.
T, A, N. Tan. Onu tekrar içine koyar mısın be? Tekrar onun içine koy.
Atayım mı?
Evet.
Karıştır. Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm.
Ten. An. An. E. Tane. Ay, anten.
Hayır değil.
A. Nane.
Evet.
Anten.
Hayır değil. Az önceki içine koyduğumuz o. Tekrardan çıktı bak. Hadi bakalım tekrar. Nasıl başlıyor?
Ta. Ay, t.
Evet.
A. N. Tant.
A ve E ve tant değil. Tan.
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 Ama yaklaşmış. Ta.
Evet.
N. Ta. E.
Bakayım bir.
Tan.
Bakayım.
Tan.
Hayır. T ve E.
T. Şu E mi?
Evet E.
T. E. T.
Evet.
Son kaldı. Bunu da gözüm kapalı seçeceğim.
Hadi bakalım anneciğim. Bak ama saat geçiyor. Dakikamız ilerliyor.
Tamam, hızlıca.
Hadi şunu okuyacağız şimdi de.
Şimdi şimdi. Çok
Bakayım. Aferin sana. Şimdi şuradakileri baştan böyle elini koyarak oku, arkadaşların da hangisi okuduğunu görsün.
Tamam.
Hadi bakalım.
An, an. En, en. Nane, anne, nane.
Ama öyle olmaz o nane. Bu n, a, na. N, e, n diyeceksin.
Tamam. Anne, nane. Net. Ten. Ta, te. Ne, nene. Nene. Ta. N. Tan.
Evet. Tan.
Tant işte.
Tan.
Tan. Tane. An, a, an, t. An.
Birleştir. Evet.
Ata.
Evet.
Tat.
Anten.
Aferin sana. Çok güzel okudun. iki yüz liraya hak ettiğini düşünüyorum ben.
Seç.
Kumbaranı atacağız iki yüz liraya, tamam mı? Arkadaşlarına hoşça kal de. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Hoşça kal.
Eğer siz de <clears throat> okuyamıyorsanız ve da okumanızın gelişmesini istiyorsanız bu tür etkinlikleri yapın.
Abone olmayı.
Ee, bize videolar gönderebilirsiniz. Videomuzu beğenin, ee, yorum yapın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.